Adamlar havamda ne buldu, hamam gibi duruyorlar.
Ay!
Önceden hissettim bak. Daha ulti atmadan ay demeye başladım.
Ben de diyorum, bende ping mi var lan? <laughs> Niye ay demeye?
Ace'ini sal, ace'ini sal.
Ace'ini sal, elleme, vurmayın. Vurmayın.
Sakin ol sen.
Çek bıçağı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafadan. Toprağa dön.
Yerini bulmuş gibi biliyorum.
Üçü yerde.
Bir düşman kaldı.
Bariyer kuruldu. Her şeyi ben mi yapacağım?
Ulan.
Düşman görüldü.
Beni kör ettin Kayhan abi.
Başka?
Gel abi.
Bize de bir tane bırakaydın be oğlum.
Kankam kalan sağlam diyeceğim de olmuyor işte. Ben ne yapayım?
Hayda.
Bana oynuyor. Al ace'i.
Bala.
Aldım adamla bakış.
Bir düşman kaldı.
Çöz çöz çöz.
Hile bu.
Çöz çöz.
Hile.
Lan dörde basacağım.
Ya.
<laughs> Elim ayağıma dolaştı.
Pingim var, hareket edemiyorum.
Klip alsanıza bunu.
Belki chatten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın aldın. Çok iyi. Geldi. Bir tane daha geldi.
Düşman kaldı.
Çok güzel.
Son 30 saniye.
Şöyle 3 ve 4.
Bekle.
Helal be.
Savunucular kazandı.
Helal olsun.
Oy.
Spike yerleştirildi.
Abi bitti kanka. Başlamadan bitti.
İş kafada bitiyor.
3. Bir düşman kaldı. 30 seconds left.
Duymamışsan diye. Onaylamadın ya, o yüzden kanka.
Ses kasıyorum. Tryhard'ım.
Yerleştirildi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Oo, vallahi şansına vurdum ha. Bok gibi oynayıp 3 adam vurdum. Biraz şansımı denk.
Gözlerini kapatın. Ayakta kalan son.
Bunda var bir tane.
CT vardı. Para top. Gördü mü o seni?
Gördü.
3 can.
Arkada ama oraya gidemem. Gidemem. Gidemem.
Son 30 saniye.
Gerçekten gidemem.
Ha, reload attı hala.
Hı hı. Bela! GG.
Go kill him, go kill the spike, kill the spike.
Spike planted.
Heaven.
One enemy remaining.
Last one. Last one don't have a armor. Whoa!
Let's go boys.
Can versene ya.
Enemy remaining.
Geldim geldim. Hala
Oy, let's go.
Yok mu?
Bir düşman kaldı.
Şu an yaptım. Adam önüme çıkacak. Böyle ölecek falan. Kötü oyuncu. Nasıl sövüyor? Nasıl sövüyor? Nasıl? 3, 2, 1. Bak mesela şu an birileri atlayacağı için atlayacağı yere cross koyacağım. Nerede sonuncu?
Ölmesene azıcık daha. Helal helal lan.
Koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
En son aman tarafındaydı ama nereye gitti?
Ay!
Hayatım boşa gitmeyecek.
Beni bilmiyor, arkasındayım. Dur baba. Bıçaklayacağım ben bunu.
Helal.
Allah! Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oha!
Bakın şimdi.
Kuruyorum, koruyun. Kuruyorum.
Can versene Sage.
Çok korkuyorum. La, silah yok, salak şey gibi.
Oyala oyala. Helal.
Penceresi önünde bence. Kes kes onu.
Soktum soktum soktum.
Tertemiz. Savunucular kazandı.
Temizlendi. Temiz.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Let's go man.
Elle sağlık.
Eyvallah.
Bakın şimdi.
Üç.
Nice.
Av başladı.
Back at you, back at you. Nice. Nice, brother.
Help me.
Oh, bad smoke long.
Chill, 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 chill. Wait, wait, wait. I'm gonna flash him.
One more.
Nice.